Dem TV ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuklarımı ben şöyle tanıtayım sizlere. İrfan Dolaç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi misiniz?
İrfan, ben derim ki İrfan Dolaç kimdir?
Sizler de sağ olun.
Nerede gelmiş, nereye gider, ne yapar? Az ve öz kendisini tanısın diyorum.
Efendim ben Sivas'ın Divriği ilçesi Uzunkaya doğumluyum.
Evet.
2004 tarihine kadar hep Divriği'de ikamet ettim.
Evet.
Kamudan emekliyim. Bununla birlikte müzik çalışmalarım yöremizde bildiğiniz gibi o tarihe kadar devam etti.
Evet.
Kültür Derneği'nde, halk eğitimde, özel derslerde, özel geceler, düğün, dernek etkinliklerinde yöremde bir takım faaliyetlerde bulundum.
Güzel. Ben diyorum
2000
ki İrfan Dolaş'ın yolu açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum hep birlikte.
Sağ olun. Sağ olun.
2004'ten 2008'e kadar da Ankara'da ikamet ediyorum.
Daha sonra onlara değiniriz yani.
Peki hocam.
Şimdi az ve öz diyorum.
Evet.
Dönüyoruz Sevda Gence. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Mahmut amca?
Sağ olun, sağ olun. Ben aynı soruyu size de sorsam. Az ve öz.
Ben Erzurumluyum. 7 albüm sahibiyim.
Evet. Evet.
16 yaşında bu mesleğe başladım. Devam ediyorum. Severek de devam ediyorum yoluma.
Ve sizin de yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Dönüyoruz.
Sağ olun.
Hasan Keskin'e hoş geldiniz.
Merhabalar Mahmut Hocam.
İzmir'den geldiniz.
Evet, İzmir'den geldim.
Efe dayının da yeğenisiniz.
Evet, Efe Bey'in yeğeniyim.
Evet. Biz sana da bir şeyler sorsam ne dersiniz?
Valla türkülere gönül verdim. Sizleri çok seviyorum. Mahmut Erdal'ın programında bulunmaktan dolayı onur duyuyorum.
Sağ olun.
Sizin gibi bir eski bir artık kalmadı.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Ozanlık geleneği çok azalmış bir dönemde böyle bir şans yakalamak benim için bir şans.
Evet.
Ben Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı'ndan mezun oldum.
Çok sağ olun.
İzmir'de çalışıyorum, öğretmenlik yapıyorum, müzik öğretmenliği yapıyorum. Mahmut Erdal ismi özel bir isimdir.
Sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Çünkü ozanlık geleneği artık azaldı.
Çok sağ olun. Ve Hasan, sizin de yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun.
Evet, nefesi de Veli Uslu, bizim demirbaşımız, hoş geldin. Bağlamada Musa Baki, siz de hoş geldiniz. Ve gitarda Aziz Duran, siz de hoş geldiniz. Ben her zaman olduğu gibi bir şiirimle program açayım. Daha sonra sazı sözü hep sizlere bırakacağım. Ara sıra da fıkra anlatırım yani.
Hepsi sizin olsun diyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun. Evet Veli. Sefalet içinde süründüğüme, bu alın yazındır kader dediler. Sarıya peçeye büründüğüme, bu böyle bir zaman gider dediler. Dereden ırmağa bulanık aktım, yıllar yılı onlar yedi ben baktım. Gidip Gülistan'da ötmeye kalktım, baykuşlar viranda öter dediler. Böyle atılmıştı temelin himi, sabır ile dizginledim nefsimi. Ağlarken yükseltip hafif sesimi, baş ağrıttın artık yeter dediler. Çalıdan çirpiden bendimi ördüm. Bir ömür boyunca didindim durdum. Gidip bir hekime derdimi sordum. Derdin Eyüp'te de beter dediler. Mahmut Erdal, sefalete alıştım. Çare nedir rast gelene danıştım. Sermayeyle oynamaya kalkıştım. Hile yapar seni üter dediler. Benden bu kadar ve dönüyoruz İrfan Dolaş'a.
Ağzınıza sağlık.
Neler diyecek bakalım bize.
Bir uzun havayla başlayalım bu güzel programımıza.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Her nereden baksan salınır gezer, salınır gezer. Sunan bir yaşını göle düşürür, göle düşürür. Beyaz kollarını örtmez parlatır, örtmez parlatır. Atar sümbül saçın yar bele düşürür. Yar beni de derde düşürür. Atar sümbül saçın yar bele düşürür. Yar beni de dile düşürür. Çölleri vermişler akça ceyrana, akça ceyrana. Baykuşa vermişler ıssız virane, ıssız virane. Yarinden ayrılan döner pervane, döner pervane.
Bülbül figanını güle düşürür, yar beni, beni de derde düşürür. Bülbül figanını güle düşürür, yar beni, beni de dile düşürür. Yürü güzel derde düşürdün beni, dumansız ateşte pişirdin beni. Yürü güzel derde düşürdün beni, dumansız ateşte pişirdin beni. Madem niyetinde ayrılık vardı, niye doğru yoldan çıkardın beni? Madem niyetinde ayrılık vardı, niye doğru yoldan çıkardın beni? Dolanı dolanı yolun olayım, adını söyleyen dilin olayım. Hani yerin yurdun nasıl bulayım, yine bir çıkmaza düşürdün beni. Başına bağlamış oyalı
Yazma bana nispet edip elinen gezme. Başına bağlamış oyalı yazma, bana nispet edip elinen gezme. Zaten yaralıyım, bir de sen vurma, bak ne halden hale düşürdün beni. Zaten yaralıyım, bir de sen vurma, bak ne halden hale düşürdün beni. Dolanı dolanı yolun olayım, adını söyleyen dilin olayım. Hani yerin yurdun nasıl bulayım, yine bir çıkmaza düşürdün beni.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık, sağ olasın. Evet, dönüyoruz Sevda Genç'e.
Teşekkür ediyorum hocam.
Biz de güzel
Öncelikle size vereceğiz bayanlara da, fakat iki erkek bir araya gelmesin diye sizi araya aldık.
olsun, fark etmez. Biz de evet onu okuyalım.
Dertliden dert sorulur mu? Öyle başlayalım, evet.
Evet. Sorma bu garip halimi, dertliden dert sorulur mu? Sorma bu garip halimi, dertliden dert sorulur mu? Ayrılık büktü belimi, dertliden dert sorulur mu? Sorulur mu dost? Ayrılık büktü belimi, dertliden dert sorulur mu? Dertliden dert sorulur mu? Sorulur mu dost?
Bayramım yok allı güllü, seyranım yok uzun yollu. Bayramım yok allı güllü, seyranım yok uzun yollu. Dertli duruşundan belli, dertliden dert sorulur mu, sorulur mu dost? Dertli duruşundan belli, dertliden dert sorulur mu? Dertliden dert sorulur mu, sorulur mu dost? Sağım solum oldu tuzak, ne söylesem oldu yasak. Sağım solum oldu tuzak, ne söylesem oldu yasak. Akarsuya şöyle bir bak, dertliden dert sorulur mu, sorulur mu dost? Akarsuya şöyle bir bak, dertliden dert sorulur mu? Dertliden dert sorulur mu? Sorulur mu dost?
Sevda, yüreğine sağlık. Bu arada Akarsu'yu da anmış olduk
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet.
Yüreğine sağlık, yüreğine sağlık.
tabii ki. Ve dönüyoruz Hasan Keskin'e. Hasan Keskin neler diyecek?
Aynen. Güzel, güzel türkülerin üstüne bir
Bu arada hemen şunu da belirteyim. Kani Hoca'ya çok sevgilerimi göndereceğim.
Seher yeli bizim ele varırsan, ya gel ya gide godi ya Rabbi. Seher yeli de dost eline varırsan, ya gel ya gide godi ya Rabbi. Katip arzu halım yaz ki canana canana, ayrılalı düştük ahuzara biz neydek? Ahuzara biz, ahuzara biz. Katip arzu halım yaz ki canana canana, ayrılalı düştük ahuzara biz neydek? Ahuzara biz.